Manşete hoş geldiniz. Günün görüntüsü bu. Teknofest Mavi Vatan açılış töreni, bir milli uçak gemisi maketi sunuluyor. Kendisi değil de maketi sunuluyor Erdoğan'a. Solda Deniz Kuvvetleri Komutanı, sağda Savunma Bakanı, önceki Genelkurmay Başkanı. Ve arkada bir platform var esasen maketin konulduğu. Sonra Erdoğan kürsüye gelince ne oluyorsa zaten bir tören adabına veya törenin organizasyona ilişkin büyük bir hata var. Yaşar Güler ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Ercüment Tatlıoğlu maketi alıyorlar. Kaç kilo ağırlığında olduğunu bilmiyoruz. Ağır bir şey olabilir ve öne getiriyorlar ve Erdoğan da onun önünde konuşma yapıyor. Şimdi bunların yaşları falan itibariyle bu insanların bu maketi taşıması problemli. Bir böyle bir konu var. İki, organizasyonda problem var. Üç, yani görüntüye bakar mısınız nasıl absürt? Yani yaşını başını almış, paşalık rütbesine gelmiş devlet ricali, gene devletin başındaki kişinin önünde bu şekilde bir teşrifatçı falan pozisyonunda. Yani platformda kalsaydı ne olacak? Ben de anlatıyorum. Ayrıca yani sizin şimdi uçak gemisi, hatta Erdoğan orada diyor ki bunun diyor daha büyüğünü de yapacağız. Ya önce bunu bir yap da <laughs> ondan sonra daha büyüğünü yap. Ayrıca Türkiye'nin uçak gemisine ihtiyacı niye olsun? Türkiye'nin uzak okyanuslarda, denizlerde, ne bileyim dünyanın öbür ucunda herhangi bir harekatı ya da Japonya'ya, Avustralya'ya veya Güney Amerika'ya karşı falan bir ne bileyim planlaması mı var? Yani Amerika gibi, İngiltere gibi ülkelerin var öteden beri. Çin'in var, Rusya'nın var. Ta Birinci, İkinci Dünya Savaşı'na kadar dayanıyor bunun mazisi. Japonya'nın var. Niye? Gerek duyuyor çünkü açık, yani okyanusa açılan ülkeler bunlar. Türkiye'nin. Ayrıca Türkiye'nin o uçak gemisinin üzerine koyacak uçağı yok. F-35 programından çıkarılmışsın. F-16'ların revizyonu problem. Ayrıca onu uçuracak uçak da yok. Sadece bu konu değil. Ha, bununla ilgili bazı yorumlar var. Bir tanesini atlamadan geçmeyeyim. Yektan Türk Yılmaz paylaşmış. Diyor ki yumurtaya can veren Allah, apoletlileri portatif ev eşyasına çeviren rejim. Komikliği bir yana manidardır bu görüntüler demiş. Türkiye'de derin, bürokratik ya da vitrin versiyonuyla devlet normu kalmamıştır. Bir reis ve altında itişen irili ufaklı klikler. TC dedikleri an itibariyle bu demiş. Bir diğer enteresan görüntü Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi mezuniyet töreninden geldi. Jandarma teğmenlerin uygun adım yürüyemeyişi. Bununla ilgili eski subaylar, harp okulu mezunları alt alta yorumlar yazdılar. Bunlardan biri Taner Baş'ın yorumuydu. Kestirmeden açık konuşayım, gelinen noktayı anlayın. Zamanında bu tören bizim olsaydı tören bittiğinde bölük komutanı bizi kasaturaya oturturdu demiş. Yine bu tür yürüyüşler tek başlarına bir anlam taşımıyor gibi görünebilir ama aslında taşırlar diyor Hakan Şahin ve Savaşta doğrudan bir karşılığı yokmuş gibi görünmekle birlikte vardır. Çünkü diyor bu bir kolektif, yani bedenlerin bir kolektifi oluşturması meselesidir. Aynı anda bu kolektifi adeta telepatik olarak duyumsayıp kendi içinde küçük uyarlamalar yapmaları mucizevi biçimde eş zamanlı gerçekleşir diyor. İşte bu savaşta doğrudan karşılığı olan bir konudur diyor Hakan Şahin. Şimdi biz dönelim bu tekrar Teknofest meselesine. Burada işte solda Deniz Kuvvetleri Komutanı kimmiş adı? Ercüment Tatlıoğlu. Bakın yani bakmadan adamın adını hatırlayamıyorum. <laughs> Bundan 20-30 sene önce ezbere bilirdik. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu. Yaşar Güler'in yanında da sonra tekrar <laughs> gelip ona yardım eden kişi de tersane komutanı Tümamiral Recep Erdinç Yetkin'miş. İşte böyle böyle insanlar. Neyse, bu böyle bir fotoğraf verildi ve bu bir kere daha hafızalara kazındı. Gene başka bir fotoğrafsa enteresan bir biçimde Teknofest'te, ki Teknofest'in sahibidir Erdoğan'ın damadı en sağdaki Selçuk Bayraktar. Sümeyye ile birlikte, eşiyle birlikte, işte Erdoğan ailesiyle birlikte böyle poz vermişler. Bu da tabii bir yönüyle bugün şu süreçten geçilirken, yani Erdoğan savunma sanayini tek elde toplarken damadı üzerinden MHP'nin elinden birer birer oturdukları makamları alır ve bir takım insanları da yaptıkları eylemlerden dolayı cezalandırırken, işte Selahattin Yılmaz suç örgütü soruşturması, ne bileyim İsmet Sayhan MK'nin başındaki kişi, bunların hepsinin MHP ile irtibatları ortada ve MHP'nin elinden savunma sanayi ile ilgili şirketler, kurumlar, isimler birer birer çıktı ve bu bir yönüyle de bunun fotoğrafı oldu. Erdoğan'ın damadı üzerinden savunma sanayini artık domine etmesi, böyle bir fotoğrafı paylaşması. Tabii bir yönüyle de şu, bugün Türkiye muhalefeti veya demokrasi güçleri bugün bu biçimde işte devlete hemen her sektörde çökmüş ve asla şerik kabul etmeyen ve asla ortak kabul etmeyen, asla paylaşmayı kabul etmeyen ve bir noktaya kadar paylaşıp bir noktadan sonra da çöken bir zihniyetle karşı karşıyasınız. Bu fotoğrafta da İlber Ortaylı ortada görünüyor. <laughs> Onun bir tarafında Milli Savunma Üniversitesi Rektörü Erhan Afyonoğlu var. Öbür tarafında da Selçuk Bayraktar var. Aydın Sezer üzerine bir dua <laughs> eklemiş galiba. Kur'an'da da geçen bir ayet. İşte Rabbim bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver, bizi ateşin azabından koru manasına. Durum biraz da böyle.
Bu da işte rejimin, dönemin bir yönüyle şekillenmesi. Ve bu rejim kendi avukatlarıyla ilgili yapılan haberlere, düz haberlere bile bir açıklama yapmaktansa yayın yasağı koyuyor. Erdoğan işte ne bileyim avukatıyla yollarını ayırdı haberi. Erişim engeli konulmuş. Erdoğan ailesi o avukatla yollarını ayırdı. Yıllardır hizmet aldıkları Mustafa Doğan İnal'la ilişkilerini sonlandırdılar. İşte Gazete Pencere'deki, 12 Punto'daki, Cumhuriyet'teki haberler erişime engellenmiş. Niye? Niye şundan? Bunun dahi bilinmesini istemiyorlar. Ya bir iki satır açıklama yaparsın, haber doğrudur veya yanlıştır, geçer gidersin. Bunun dahi bilinmesini istemiyorlar. Bunun dahi yani kamuoyunun bilmesini istedikleri her şeyi doğru bile olsa kendileri paylaşacaklar. Kendilerinin paylaşmadığı konular devlet sırrı. Neymiş? Milli güvenlik ve kamu düzeninin korunması. Erdoğan'ın bir avukatıyla ilişkisini sonlandırmasının milli güvenlik ve kamu düzeninin korunmasıyla ne alakası var? Çok alakası var. Milli güvenlik eşittir Erdoğan'ın güvenliği, kamu düzeni eşittir Erdoğan'ın düzeni. Böyle bakarsanız yanılmazsınız. Bakın, Türkiye Demokrasi Güçleri muhalefet demişken, CHP İstanbul seçimi de oylamaya hile karıştırıldığı iddiasıyla soruşturma, yargılama neyse konusu iddianame hazırlanmış. Bu tabii CHP kurultay davasının gerisinde kaldığı için çok fazla konuşulmuyor. İl Başkanı Özgür Çelik ve işte Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney, Beşiktaş Belediye Başkanı hakkında bir yıldan 3 yıla kadar hapis sistemiyle iddianame. Özgür Çelik de hedefte ve diğer şu anda tutuklu olan belediye başkanlarına da ikinci pranga takılmış oldu. Yani sizin yaptığınız seçimleri bile işte şaibeli seçim muamelesi yapan, belediye başkanlarınızı tutuklayan, onlara bir de İstanbul il seçimlerinde ayrıca bir ikinci pranga takan bir rejimden bahsediyoruz. Ve siz bu rejimle iş tutuyorsunuz. Ve siz bu rejimle aynı masaya oturuyorsunuz. Siz bu rejimle meclis çatısı altında veya başka çatılar altında RTÜK gibi, HSK gibi ne bileyim koltuk paylaşıyorsunuz. İtirazım buna. Bakın İsmail Saymaz 2 gündür mühim bir konuyu sürdürüyor. Yurt dışında liseyi okumuş gibi gösterip usulsüz denklik belgesi alarak üniversiteye girmenin tarifesini yazmış. 3000 dolara tıp, 5000 dolara, 8000 dolara eczacılık falan. İşte mühendislik. Yani 3-5 bin, 8 bin dolarınız varsa istediğiniz fakülteden mezun olabiliyorsunuz. Şimdi eskiden soru çalma diye bir hikaye vardı. Ve onunla da epey bir iş tutuldu. Ayrı bir konu. Ama şimdi soru çalma olayında spesifik olarak bakıldığında onu şey için söylemiyorum. Ne derler? Hafife almak için söylemiyorum ama soru çaldığınızda diyelim ki bir sınavın sorularını çalıyorsunuz ve bir diyelim ki üniversiteye giriyorsunuz veya bir şeye giriyorsunuz. Yani bir eğitim kurumuna giriyorsunuz. Orada da okumanız gerekiyor. Yani o ayrıca soru çalmanın olmadığı dönemde 80'li yıllarda ben hukuk fakültesine giren ODTÜ'de belli bölümlere girip de okuyamayan insanlar biliyorum. Soru çalmanın falan düşünülmediği, akla bile gelmediği dönemde. Yani kazanmış orayı, yani kazanabilecek becerisi ve IQ'su, zekası var. Fakat okuyamıyor. Hazırlıktan itibaren ya da birinci sınıftan itibaren bırakıyor.
Şimdi bu başka bir evre. Burada artık soru çalma falan yok. Yani çünkü soru çalmada okumanız lazım. Yani çaldığınız soruları bütün hepsini bildiniz. Diyelim ki bir hukuk fakültesine, mühendislik fakültesine, mimarlık fakültesine orada okumanız lazım 4 sene 5 sene. Tıp fakültesi 6 sene okumanız lazım. Kim yapacak onu? Şimdi bütün bunların hepsini de kaldıran bir sistemden bahsediyoruz ki İsmail Saymaz'ın haberinde şu var. Türkiye'nin ikinci astronotunun kardeşi de bu şeyden girmiş. Bir yönüyle de şöyle bir konu. Bu rejim işte böyle suç ortaklığı geliştirdiği için şimdi başta diplomasız bir cumhurbaşkanı olunca o da aşağıdaki herkesin diplomasını önemsemiyor. Ve bu ekip, bu kadro büyüyor. On binler, yüz binler belki. Ve şimdi bu kadroyla siz karşı karşıyasınız. Yani eğer rejimi değiştirmek istiyorsanız karşınıza dikilecek kadro böyle bir kadro. Bir de böyle bir tarafı var. Liyakatsızlar kadrosu, diplomasızlar kadrosu. Bir kişi değil karşınızdaki diplomasız şu anda. Bakın Mehmet O denen kişi 2017'de Gaziantep'te, 2018'de Ukrayna'da bir liseden mezun, 2018'de yurt dışına çıkmamış, yurt dışına giriş çıkış belgesi de sahte, mezuniyet denklik belgesi için 5000 lira göndermiş, KKTC'de işte diş hekimliği bölümüne girmiş. Bunu da İsmail Saymaz RT'lediği için önüme düştü. Bakın Türkiye Gündem Araştırması'nda işte bütün bu nedenlerle MAK araştırma Ağustos 2025. Fakat burada getirdiği veri de yarın genel seçim olsa ben partilerin oy oranında değilim. Bu araştırmaya göre seçmenin 1/4'ü sandığa gitmeyeceğini söylüyor. %23 bakın. Katılımcıların %23'ü oy kullanmak istemediklerini, oy kullanmayacaklarını, protest seçmen olduklarını ifade etmişler. Bu soruya verilen cevaplar oy kullanacağını belirtenlerin cevabı. %23'ü oy kullanmayacağım diyor. Oy kullanacağım diyenlerin cevaplarıyla da böyle bir anket çıkmış. Şimdi ankette ne yazdığı önemli değil. Şu kırmızıyla düşülen notu daha çok önemsiyorum. MAK araştırmanın verilerine göre Türkiye'de siyasi parti sayısına kadar biliyor musunuz? Ben bilmiyordum yani ben onun yarısı falan zannediyordum. 184. Türkiye'de 184 siyasal parti var. Ve bu 184 siyasal partinin belki 20 tanesinin ismini ya bilirsiniz ya bilmezsiniz. Ama işte halkın dörtte biri, her seçmenden dörtte biri protesto ediyor ve sandığa gitmiyor. Neden? Çünkü bu 184 partinin ismini de bilmediği bu 184 partinin hiçbirine inancı yok. Ve durumu çözeceklerini veya seçimin bir şeyi değiştireceğini düşünmüyor, inanmıyor buna. Seçimle oluşmuş parlamentoya bakalım. O da şu anda bir oyalama süreci içerisinde. İşte Milli Dayanışma Birlik neyse falan komisyonu filan. İki ileri bir geri. Şimdi <laughs> ne demek istiyorsun bana açıkça desene dediğimde Numan Kurtulmuş. Son açıklamasında diyor ki komisyonun varoluş sebebi PKK'nın feshini ilan etmesi. Peki PKK gerçekten kendini feshetti mi? Buna karar verecek olan da komisyon değil. Yıl sonuna kadar çalışmalar sonlanacak. Ayrıca komisyon herhangi bir yasa, ne bileyim anayasa çalışması da yapmayacak falan demiş. Görüş ve değerlendirmelerini meclise sunacak.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Şimdi o açıdan da Eylül'de, Ekim'de gerçekten çok kritik. Yani konuların sonuç vermediği ve bundan dolayı bir sıkışmışlık hali. Yani gerek CHP gerekse DEM Parti'nin tabanına konuları izah edemediği ve tabanıyla iktidar arasında sıkıştığı bir sürece giriyoruz. Eylül-Ekim. Eylül-Ekim bana nasıl tanımlarsın? Şimdiden tanımlıyorum. Muhalefet partilerinin ve özellikle CHP ve DEM'in iktidarla tabanı arasında sıkıştığı bir dönem. Ve son derece sarsıntılı olacak bu dönem, göreceğiz. DEM Parti İmralı'da Abdullah Öcalan'ı ziyaret etti ve yaptığı açıklamada altını çizdiğimiz konu şu. Daha doğrusu internet siteleri sarı ile işaretlediğim bölümün altını çizmiş. Demokratik toplumun, barış ve entegrasyonun bu sürecin üç kilit kavramı olduğu. Bunun altını çizmiş. Diyor ki Abdullah Öcalan, demokratik toplum, barış ve entegrasyon. Fakat benim altını çizdiğim konu bu değil. İvedilik. Yani bir an önce. Diyor ki bütün boyutlarda adımlar ivedilikle atılmalı ve yeni bir aşamaya geçilmeli. İvedilikle. Diyor ki yani biz yaptık, senin söylediğini de yaptık. Yazılı açıklama da yaptım, sözlü açıklama da yaptım, video da gönderdim, kongreye de bağlandım, anlattım. PKK kongresi de üzerine düşeni yaptı. Sonra da işte efendim bir seremoni yaptılar. Neyse. Ama aylar geçti. Acil adımların atılacağı yeni bir aşama. Böyle bir aşamayı bekliyor musunuz? Hayır, beklemiyorum ama Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanmış. CHP'nin ön ayak olduğu, muhalefetin imza verdiği Gazze konusunda. Meclisin toplanmasını neye yoruyorsun o zaman? Meclis Gazze gibi konularda toplanır. Ve bak CHP sizinle de çalışıyoruz, sizden gelen makul talepleri de değerlendiriyoruz demek için Özgür Özel mutlu olmuştur. Meclisi olağanüstü toplantıya çağırdı ve meclis de buna icabet ettiği için. Fakat mesele bu mu? Mesele sizin gidişatı, özellikle iç politikada gidişatı etkileyebileceğiniz konularda adım atılıyor mu, atılmıyor mu? Gazze konusunda hep toplanırlar. Mühim olan Gazze konusunda bir şey yapmak. İşte Filistin atkılarıyla. O arada Hakan Fidan bu oturumda konuşmuş ve işte efendim İsrail'le ticareti kesen tek ülkeyiz demiş. İsrail'le Türkiye tüm alanlarda ve tam anlamıyla yani %100 ticareti kestiğini birkaç gün önce açıkladı. Burada da mevzu ettim. Ondan öncesine kadar serbestti. Ayrıca gerçekten İsrail'le ticareti kesti mi kesmedi mi saha verileri gelir. Onu da görürüz, öğreniriz. Bütün bunlar olurken Avrupalı belediye başkanlarının Ekrem İmamoğlu'nun ziyaretine izin verilmedi. Ve onlar Özel Demokrasi Ödülünü Dilek İmamoğlu'na, eşine takdim ettiler.
Ve Dilek İmamoğlu bugün itibariyle bu mesajı paylaştı. Haksız hukuksuz esaretin 161. gününden soruyoruz, bu zulüm neden? Ekrem İmamoğlu 161 gündür içeride ve birkaç 161 gün daha geçirecek gibi duruyor. Şimdi anketler yapılmaya başladı. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olmazsa kimi görmek istersiniz karşısında? Mansur Yavaş'ın ismi doğal olarak öne çıktı. İkinci sırada Özgür Özel var. Belli ki bu sezonu bu anketlerle veya bu tartışmalarla geçireceğiz. Peki daha önce yapmadık mı bunu? Ondan önceki seçimde yapmadık mı? Ben de soruyorum. Bir diğer anlamlı ödül Goethe Enstitüsü'nden geliyor. Goethe, Almanya'da Goethe madalyasıyla onurlandırıldı. Osman Kavala ve ödülü de eşi Ayşe Buğra aldı. Bu fotoğrafta da cezaevi ziyaretinde görülüyorlar. Osman Kavala bir mesaj gönderdi törene ve bu eşi tarafından okundu. Hayatınızın en değerli yıllarını hapiste geçirmek, eşinizle yaşayamamak, arkadaşlarınızla çalışamamak, telafi edilemeyecek bir kayıp demiş. Son cümleyi önemsiyorum. Ama kin tutmaktan kaçınıyorum diyor. Kimseye husumetim yok. Kin tutmaktan kaçınıyorum. Osman Kavala. Bakın, Adalet Bakanlığı, ben bunu bilmiyordum. Gerçekten okuyunca rakamı çek etme ihtiyacı hissettim. Ya gerçekten böyle mi diye. Ömer Faruk Gergerlioğlu sormuş, Adalet Bakanlığı resmen açıklamış. Geçtiğimiz sene 1 Ocak'tan 30 Kasım'a kadar 11 aylık dönemde cezaevlerinde 68 kişi intihar ederek yaşamına son vermiş. Bir yönüyle evet, cezaevi nüfusu yani ortalama 3 kişi kalması gereken yerde 4 kişi kalıyor. Yani 300 bin kapasite var, 400 bin nüfus var. Hatta 400 binin üzerinde. Bir yönüyle böyle, bir yönüyle de 2024'ün sadece ilk 11 ayında 68 kişi intihar ederek yaşamına son vermiş. Aralık ayını niye koymamışlar bilmiyorum. Peki yılın ilk 6-7-8 ayında ne olmuş? Bunların hepsini biliyordur Adalet Bakanlığı ama nedense böyle bir kendine göre bir dilim seçip cevap veriyor. Bu tarihi alıntıyı boşuna getirmedim diyeceğim var. Adnan Menderes 1950'lerde Demokrat Parti iktidarında böyle demişti. Her mahallede bir milyoner yaratacağız. Esasen o dönem milyoner yok, parmakla gösteriliyor. Şimdi böyle bir dönemde bu işte bir Türkiye'yi öyle zenginleştireceğiz ki bu hem zenginliği tabana yayacağız hem de her mahalleden bir milyoner çıkacak ki o zamanın parasıyla bu 350 bin dolara geliyor yaklaşık. Bugünkü değerlemeyle yaklaşık 4 milyon dolara denk geliyor. TL hesabı da orada. Şimdi yani her mahallede 4 milyon doları olan insan olacak. Bugünkü değerlemeyle söylüyorum. Bu böyle mümkün olmadığı gibi şu oldu. Mevduat hesaplarının büyüklüğüne göre dağılımı ortaya çıkmış. Profesör Doktor Şenol Babuşçu da paylaşmış. Diyor ki 1 milyon TL ve üstü mevduat hesaplarının oranı Haziran 2025 itibariyle, yani bankada 1 milyon TL ve üzeri parası olan %80 efendim. %80. Yani Türk halkının %80'inin bankada 1 milyon TL ve üstünde parası var. Ha evet, yani bir <laughs> Menderes'in rüyası bir yönüyle 70 yıl sonra paranın değeri pula dönmüşken gerçekleşti diyebilirsiniz. Bu ironik olur. Ama bir diğer yönü de şu. Bugün 1 milyon TL ile 0 kilometre en ucuzundan bir araba alamıyorsunuz. Bugün 1 milyon TL ile bırakın İstanbul'u, Ankara'yı, herhangi bir şehirde veya ilçede 2+1 daire alamıyorsunuz. Durum bu. Dönelim gündem Fenerbahçe esasen. Jose Mourinho gönderildi Benfica maçındaki performansının ardından. Ben iki maçı da seyrettim. İlk maçta bitmişti. Yani İstanbul'daki maçta bitmişti olay. İkinci maçta ise Fenerbahçe pozisyona bile giremedi ve bir golle Şampiyonlar Ligi'ne değil, Şampiyonlar Ligi eleme turunda veda etti. Mourinho'ya 15 milyon euro tazminat ödenecekmiş. Zannediyorum 10,5 milyon euro yıllık anlaşıldı ve 2 yıllık kontratı vardı. Yani 2 yıl için 22 milyon, 21 milyon gibi bir şey alacaktı. İşte bir takım şeyler de olabilir. Ödüller veya da teşvikler ya da ne bileyim primler söz konusu olabilir. Neyse. Şimdi tabii 2 yıllık kontratı olduğu için ikinci yıl 10,5 milyon euro alacakken ikinci yıl başlamadan gönderdiğiniz için 15 milyon euro ödüyorsunuz tazminat olarak. Aslında o Benfica maçından önce kulüp işte istediğim transferleri yapmadı falan filan diyerek kulüple arasına kara kedi girmişti. Yani gönderileceği ortada gibi bir şeydi. Fenerbahçe de bu şekilde açıklamış. Ama dedim ya, ikinci yıl maliyeti neyse onun üzerinde bir tazminatla gönderildi. İngiliz basınından bazı seçmeler getirdim. Manchester United taraftarları istiyormuş Mourinho'yu. Yine Premier Lig'de alt sıralardaki bazı kulüpler ilgilenebilir. Daily Express böyle yazmış. Rangers taraftarları istiyor falan gibi böyle yorumlar da var. Ali Koç eleştiriliyor tabii. Neden eleştirilmesin ki? 7 yıldır Fenerbahçe yönetiminde ve kalıcı geçici galiba 11 kadar teknik direktörle çalışmış. Ve şimdi de Mourinho'yu sezon sonu göndermen gerekirken niye bu kadar bekledin gibi eleştiriler var. Düşük profilli bir çalıştırıcıyla devam edeceğini ki genelde takımlar büyük paralar harcadıkları zaman kasada para kalmaz ve düşük profilli çalıştırıcılara veya düşük ücretli çalıştırıcılara dönerler. Birkaç alternatif var. İsmail Kartal listenin öne çıkan adayı. A milli takımın teknik direktörü var. Volkan Demirel gibi alternatifler var. Böyle alternatifler var, bakacağız. Ama bu Mourinho'ya verilen tazminat önceki aldığı tazminatlarla da alt alta koyup bir aslında tazminat zengini olduğunu ortaya çıkarmışlar. Kulüp yani çalıştığı kulüplerden ayrılırken toplamda 115 milyon euro tazminat almış bugüne kadar. Sadece aldığı tazminat, yani çalıştırırken aldıkları ayrı bir konu.
Yılmaz Vural esprileri yapılıyor. Ali Bey merhaba diye işte mesaj atmış günler önce de işte o paylaşımda. Yılmaz Vural da bu tür kriz süreçlerinde hep yedek hoca, yedek teknik direktör olarak gündeme gelir. Ya şunu söyleyeceğim. Biz geldik gidiyoruz. Ya aynı isimler dönüyor biliyor musunuz? Yani Yılmaz Vural, yani bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde vardı ve hala var. Bugüne kadar galiba 38-39 takım çalıştırmış yani. Nöbetçi teknik direktör. Neyse dönelim. Fenerbahçe, Benfica'ya elenmesine yol açan, golü atan Kerem Aktürkoğlu'yla anlaşmış ve 22,5 milyon euro bonservis bedeli ve 2,5 milyon euro bonus ödeyecekmiş Kerem Aktürkoğlu'na. Benfica'nın tek golünü kaydeden isimdi Kerem Aktürkoğlu. O yönüyle de ironik bir durumdu bu. O arada Beşiktaş'ta hocasıyla yollarını ayırmış. Ole Gunnar Solskjaer mi, Solskjaer mi neyse yani gerçekten telaffuzu zor bir isim. Ocak 2025'te göreve gelmişti. 8 ay sonra, 8 ay bile dolmadan 29 maça çıktı. Genelde derbilerde varlık gösterdiği ifade ediliyor. Onun da Beşiktaş'la işi bitmiş efendim. Galatasaray'la tamamlayalım. Galatasaray Şampiyonlar Ligi kurasını çekti. Ve Liverpool, Manchester City, ne bileyim Ajax gibi gerçekten deve dişi gibi, Monaco gibi deve dişi gibi kulüplerle eşleşti. Bu gruptan çıkma şansı olur olmaz ayrı bir konu ama neticede en azından 8 kaliteli maç seyretme şansı var futbol severler açısından, futbol severler yönüyle. Hareketli bir sezona gireceğiz Şampiyonlar Ligi'nde ve elbette İngiliz Premier Ligi'nde. Ben her ikisini de takip ediyorum. Onun dışındaki maçlarla ilgilenmiyorum. Ondan dolayı Türkiye ligleriyle ilgili ahkam kesemem. Ama işin tabii bir yönüyle siyaset, bir yönüyle politika, bir yönüyle ekonomik yönü itibariyle gerçekten büyük bir pasta, büyük bir sektör. O yönüyle de takip ediyoruz ve biz de ödediğimiz ne bileyim işte bu maç kanal abonelikleri filan vesilesiyle bu sektöre bir yönüyle katkıda bulunuyoruz. Diyor ve manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında buluşmak umuduyla.